İsim fiillerin cümle içinde sıfatlar ile birlikte kullanılması. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada ise gördüğünüz gibi to edatımız maya, meye, the, di, do, dü, t, ti, to, tü anlamlarına geliyor. Bak, I am glad to meet. Ben neye memnunum? Tanıştığıma memnunum. Gördünüz mü arkadaşlar? Everybody is ready to go. Herkes neye hazır? Gitmeye hazır. Evet. We are pleased to work. Neye memnunuz? Çalıştığımıza memnunuz. Gördüğünüz gibi fiillerle beraber, özür diliyorum. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, sıfatlarla beraber isim fiillerin kullanımını genel olarak burada bitirmiş oluyoruz.